Her daim enerjik, zaman zaman muzip, güler yüzüyle tanıdığımız Alişan, basın mensuplarının karşısına bu defa bir konudan muzdarip olarak çıktı.
Bütün kartlar martlar her şey evde kalmış. Aşağıdan para çektim.
Çağımızın sorunuydu unutkanlık. Alişan da son zamanlarda bir hayli şikayetçiydi bu durumdan.
Bugün sabah biraz erken çıktım. Hı hı. Erken çıkar cüzdanımı cüzdanı unutmuşum. Cüzdanı unutmayayım diye büyük çanta aldım, onu da unuttum. Yani unutuyorum, çok unutuyorum cüzdanımı cüzdanı her yerde de.
Cüzdanını unutmamak için çanta alan, ne var ki onu da unutan Alişan'ın yaşadıkları bununla da bitmedi.
Nüfus kağıdımı geçen hafta uçakta unuttum. Sonra uçağa gidecektim, evde unuttum. Oradan nüfus kağıdı geldi. Başka uçakla gittim, bir şey oldu. Birazcık dalgınlık var.
Bakmayın son günlerde dediğine. Eşi Buse Varol bundan altı ay önce eşinin unutkanlığını aslında gözler önüne sermişti.
Evet, sabah uyandık. Klasik Alişan cüzdanını arabanın üstüne unutmuş bütün gece. Ve sonra böyle şeylerini kaybettikten sonra en son sana vermiştim aşkım, en son sen görmüştün gibi şeyler söylüyor. Şu an bunu gerçekten ispatladığım için çok mutluyum.
Eyvah, Alişan unutkanlık hastalığına mı yakalandı derken ünlü şarkıcı da hemen tedbirini almıştı.
Ne bileyim bir, bir ufak bir şey var, hatta bu yüzden doktora bile gittim yani, bu dalgınlık. Vallahi gittim.
Sebebi unutkanlığın ana nedenlerinden biri olarak gösterilen B on iki vitamini eksikliği miydi acaba derken iki bin yirmi bir yılında kardeş acısıyla sarsılan Alişan dalgınlığının sebebini psikolojik olarak açıkladı.
B on iki değil de birazcık galiba psikolojik şeylerden dolayı herhalde öyle bir şey oluyormuş. Böyle bir şey var.
Gelelim Melek Baykal'ın Alişan ve yakın dostu Çağla Şikel hakkında çok konuşulan açıklamalarına.
Ben onlara karşı çıkmıştım biliyor musun? Biri manken, biri türkücü, oynayamam dedim yani. Olmaz.
Biri manken, biri türkücü. Melek Baykal, Türk dizi tarihine damga vuran Cennet Mahallesi dizisinde Alişan ve Çağla Şikel'le rol arkadaşı olmak istemediğini yine bir diğer rol arkadaşının Müjdat Gezen'le Bizim Ev programında anlatmıştı. Tabii bu itirafı yıllar önce Alişan'a yapmıştı.
Doğru doğru. O hikayeyi biz biliyoruz, doğru.
Alişan, Melek Baykal'ın kendisine türkücü, Çağla Şikel'e manken diye takındığı ön yargılı tutumu yorumladı.
Hayır, ön, ön yargı değil. Sonuçta e, Melek abla tiyatrocu. E, ve o dönemlerde biraz daha böyle bir tutuculuk vardı. Hani tiyatro oyuncuları e, böyle okumamış, e, sadece işte e, şarkıcı olup da veya işte manken olup da böyle oyunculuk yapanlarla ilgili bir ön yargı vardı o dönem. Ama e, sonuçta yapımcı Allah rahmet eylesin Türker abiydi. E, ve Türker abinin ne kadar doğru bir kas e, seçtiği zaten e, dizi başlayınca ortaya çıktı.
Cennet Mahallesi televizyon ekranlarının unutulmaz dizileri arasında yer alsa da Melek Baykal günün sonunda yanıldığını anlasa da usta oyuncu rol arkadaşlarının oyunculuktaki gelişimsel sürecini paylaştı.
Mesela ben şöyle bir şey demiştim Çağla'ya. İlk set günümüz, ben böyle çat diye Çaktım, e, hiç sıfır makyaj filan. Çağla karşıma bir geldi. Bukle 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 saçlar, kirpikler, full makyaj. Hemen o gün set bitince Çağla'ya dedim ki, o zaman da çok genç daha Çağla, yirmi yirmi bir yaşında. Dedim Çağla, senle biraz konuşalım mı dedim. Konuşalım abla dedi. Bak dedim, sen oyunculuk yapmak istiyor musun dedim. Seviyor musun dedim oyunculuğu. Çok seviyorum dedi. İstiyor musun? İstiyorum abla. O zaman dedim top model Çağla Şikel'i şuraya bırakıyorsun. O burada kalsın. Şimdi sen burada dedim Cennet Mahallesi'nin pembenin kızı sultansın. Böyle takma kirpiklerle filan karşıma gelirsen olmaz. Vallahi çocuklar bir kere söyledim bunu Çağla'ya. Ertesi günü, ertesi günü hemen hemen yakaladı.
Çok iyi kızdır o çok. Aldı değil mi hemen?
Çağla Şikel'den sonra Alişan da Melek Baykal'ın süzgecinden geçti.
Alişan'a da, Alişan'a da yaptım.
Götürdü. O da oynadı, evet.
Biz şey yapıyorduk çocuklarda, sesli çekim değildi. Yani Cennet Mahallesi'nin,
Ertesi günü dublajını yapıyorduk bitince.
evet. Alişan dedi ki, demiş ki ben dublaj bilmem, yapamam.
Başkası konuşsun.
Başkası konuşsun. Hakikaten ilk bölümde çok kötüydü. Bir başkası konuştu. Alişan'a gittim, bana bak dedim.
İşte Melek Baykal'ın bu sözlerini Alişan tamamladı. Ünlü şarkıcı, usta oyuncu sayesinde ilk dublajını yaptığını anlattı.
Dublajı ben yapamam diyordum. Çünkü ben o, o güne kadar Aynalı Tahir, Kurt Kapanı falan onların hepsini dublajı başkası yapmıştı. Benim bir bölüm dublajımı yine aynı e, dublaj sanatçısı yaptı. Serkan yaptı galiba. Serkan Pirinçler. Olmadı. Çok sırıttı. İkinci bölüm onların şeyiyle bayağı ben gittim. Dublajı da yapmıştım. İlk hayatımda dublajı da onlarla yapmıştım. Yani. Melek ablanın zorlamasıyla.
Bilindiği üzere Alişan ve ailesi iki bin yirmi birin Temmuz ayında derin bir acıyla sarsılmış, Selçuk Tektaş henüz otuz sekiz yaşında koronavirüsten hayatını kaybetmişti. Geride acılı bir anne, baba ve kardeşin yanı sıra Selçuk Tektaş, iki kız evlat ve bir de eş bırakmıştı. Eşinin kaybından sonra oldukça zor günler geçiren Merve Tektaş ayağa kalktığını, çalışma hayatına atıldığını açıkladı. Üç yıl sonra sessizliğini bozan Merve Tektaş, verdiği röportajda en çok Alişan olmazsa sen olmazdın yorumlarına üzüldüğünü açıklarken, Alişan'ın gölgesi bile yeter ama çalışacağım, güçlü bir anne olmalıyım sözleriyle dikkat çekti.
İstiyorum. Keşke yani çok istiyorum. Çünkü o çok kendini kapattı. İki, iki buçuk yıl boyunca ben onu hep böyle e, telkin ettim. Hep onunla konuştum. Yani ben hep başlarında olacağım. Ama ben bir yere kadar, sen annelerisin. Çünkü çocuklar annelerini bir an önce ayağa kalktığını görmek istiyor. Ee, biraz uzun sürdü onun ayağa kalkması ama çok şükür şimdi başlamış bir şeyler yapmaya.
Alişan, Merve Tektaş'ın kararıyla mutlu olurken sözlerini de destekledi.
İnşallah başarılı olur. İnşallah parasını kazanır. Çünkü hiç çalışmadı o. Hep e, kardeşim çalıştırmadı onu. Yani çalıştırma derken izin vermeden,
Sizin verdiğiniz güven de Alişan'ın gölgesi yeter cümlesi.
Allah razı olsun. Yani biz aileyiz ya.
Evet.
Önemli değil.